Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle anlat bakalım oynayacağız. Halama soracağım. O bilecek, hep ben ona soracağım. Bakalım bilebilecek mi? Zekasını ölçeceğiz.
<laughs> Halamız da burada. Hello Burcu. Hadi bakalım Necati.
Soruyorum.
Hı. Aslında göstermeyelim, arkadaşlar da bilme, bilmeye, tahmin etmeye çalışsın. Hadi.
Yanan bir şey.
Tam detay ver ama birazcık.
Böyle A ile başlar.
Alev, ateş.
Evet.
Tın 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 tın. Burcu bir soru, bir de arkadaşlar da bilsin bakalım. Hı.
G ile başlar.
G ile başlar olur mu? Daha böyle detaylı anlat.
Böyle etrafında şöyle şöyle şeyler vardır.
Nasıl?
Yuvarlaktır.
Tam ne, ne, neyle alakalı bir alet mesela?
Böyle sıcak tutar, havadadır.
Sıcak.
Onun yanında döneriz, döngüdeyizdir.
Ha, sarı ve büyük mü?
Evet.
Dünyanın enerji kaynağı.
He, güneş, güneş.
Evet.
Dıt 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 dıt.
Uçakları kim kullanır?
Pilot.
Tıp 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 tıp.
Doğru mu? Dıt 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 dıt.
Sanki zekiymişim Necati.
Doğum gününde
Ha.
Evet.
bu kadar.
Nasıl bu kadar?
Nasıl?
Üflenir.
Mum. Pasta. Hangisi? Mum mu pasta mı?
İkisi beraber.
Tam doğum günü pastası doğru bildi.
Hı.
Dıt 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 dıt. Ha.
Yemek yemek. Su içmek.
Kahvaltıda yeriz.
Yumurta. Yumurta kırmak.
Dıt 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 dıt.
Evet.
<laughs> Dıt dıt. O ne ya?
Üşümek.
Vız vız çık.
Üstünü giymek.
Daha güzel anlatsana. Geçen hafta kar yağdı.
Hmm.
Ne oynadık biz?
Geçen hafta kar yağdı.
Ka- kardan adam.
Yok.
Mont.
Ellerimiz düşürdü böyle.
Eldiven.
Dıt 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 dıt.
Zekalı çıktı.
<laughs> Zekalı çıktı. Ay Necati. Yerim seni, ben zekalı mı çıktı? Ha. Evet, dinliyoruz. Geleyim. Okuyabildin mi?
Okudum ama yani
Ha. Tamam, sesini çıkar.
Kedi.
kedi.
Dıt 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 dıt.
Bizim Mahmut abiye benziyor şapkası.
Evet ya, sarıymış ama.
Arkadaşlar Necati'nin bir kedisi var. Adı Mahmut abi değil mi?
Evet.
Necati Necati'nin abi, Mahmut Mahmut abi. Bu da Burcu abla. Ama Burcu hala.
Arı.
Dıt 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 dıt.
Aa, vız vız vız.
Söyle bakalım şarkısını Necati'nin, bir alkışlayalım sana.
Ama ben o kağıtları görüyorum şu an.
Hı. Söyle bakalım Necati arı şarkısı.
Ağlı vız vız vız. Ağlı vız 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 diye bağırır.
Huhu!
Savaşır.
Savaşır.
Asker. Özel harekat polisi.
Kimse. Ee, es.
Eski dönemlerde kalmadı.
Aferin sana. Eski dönemlerden kalma. Doğru. Sarayların girişinde böyle şey olur.
Şövalye, şövalye.
Şövalye.
Hala çok iyi gidiyor yalnız.
Çok.
Gıt gıt gıdak, tavuğum sıcak.
Tavuk.
<laughs> Tavuğum olur mu? <laughs> Yumurtam sıcak.
Nani nani.
Ambulans.
Yok.
Polis. Siren.
Hoş
Polis.
Polis.
Dıt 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 dıt.
Çıkırt.
Ne o ya? Tıt çık ne? Hayır değil mi? Dıt çık olur mu? Şöyle çık çık.
Biraz tarif etmen lazım. Anahtar mı?
Dıp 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 dıp.
<laughs> Yerim seni.
Hepsini bildim.
Son soru hadi bakalım.
Son soru değil.
Hı.
Bir tane daha var.
Tamam.
Ee, göklerde uçuşur.
Gökten uçuşum.
Hmm.
Çocuklar çok sever. Ellerini alır. Hep oynamak isterler.
Uçurtma.
Ağzımızla şişiririz.
Balon.
Evet.
Evet.
Dıt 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 dıt.
Kediler yer.
Ne yiyor kediler?
Kediler yer. Mama, süt, süt. Sosis. Salam.
Tom ve Jerry aklına gelsin.
Hatırlayamadım. Ne yiyor ki onlar? Peynir. Ha evet. Evet.
Fare. Neden?
Bir, bir soruyu bilemedi halan.
Benim.
Tüh.
Son soru hadi bakalım.
Wow.
<laughs> O ne ya? Ne o kadar? Ha, bu bir spor halası.
Evet. Wow, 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 wow.
Nasıl bir spor? <laughs> Neyle ilgili?
Wow, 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 wow.
İyi baş harfi söyle bari.
K.
Hmm, kung fu.
Yaklaştım.
Karate.
Evet. Dıt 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 dıt.
E bir ödül olsun artık.
<laughs> Öpücük. Evet. Halamıza çok teşekkür ediyoruz. Necati'ncim.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.